Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Beni bilen.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Urfa maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Beşiktaş yener yener eyvallah biliyorum ama gene de izleyeceğiz. Yani
İnşallah, inşallah, inşallah. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim.
ama Urfa yenerse var ya götümle gülerim <laughs> vallahi billahi bak.
He, benim tipim kaymış gibi şurada hafif şişiklik var. Anasını şu dişte e, bir tane çekmiştik, diğeri gene şişti.
Evet.
Doktor tedavisi görüyorum, sıkıntı yok, ilacımı alıyorum.
Oğlum hastayken bile video çekiyorlar.
Helal olsun lan bana, vallahi helal olsun.
Vallahi billahi.
Kaç kaç biter?
Videoyu Beşiktaş üç tane rahat atar ya.
Ben de diyorum ki bu maç iki bir e, Beşiktaş alır, çok böyle soğuk bir maç olur diyorum. İnşallah gollü olur.
Öyle mi diyor?
İnşallah, amin.
Vallahi merak ediyorum ben de bakalım bir ne yapacak.
Amin.
Beşiktaş yapması gereken üç tane falan atması, dört tane atması yani. Öyle ama dur bak, hayırlısı olsun bakalım bir.
Evet. Ben iki güne şu diş geçse de şu ligler bir başlasa diyelim.
Ha.
Maça geçelim. Hadi bakalım.
Geçelim.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum, ben rahat ol lan, sıkıntı yok, ben buradayım.
Aha gol. Ay gol olur. <laughs>
Derken giriş yaparken gol geliyordu.
Olmadı.
Ee,
Öyle.
ama gol olmadı.
Başladı.
<laughs> Devam böyle olsun.
Aha. Oho, Urfa geliyor.
Allah'ıma.
Uy. Ersin'e bak. Ersin'e bak.
Oğlum adam var ya yaklaşık otuz bir metrede böyle bir dayadı sol çapraza.
<laughs>
Ersin.
Ersin'e bak. Helal olsun. Oğlum iyi vurdu ha.
Aha. Atak devam ediyor. Bir ortalı vur lan.
Su.
Vur. Helal vallahi gol.
Gol. <laughs> Lan Urfa koçum benim be.
<laughs> Urfa'nın hamalları. Yok lan. Oğlum o Antep'ti lan o.
Sallanır ki. He.
<laughs>
Urfalıyam ezelden Urfalıyam.
He zelden Urfalıyam he.
Ya.
Zelden gönlüm geçmez güzelden.
O değil de çok boktan bir gol oldu ha. Çok kolay bir gol oldu.
Vallahi şu an Beşiktaşlar kafayı böyle taşa böyle tak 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 diye vuruyor yemin ediyorum ha.
Offside offside yok değil mi lan?
Var yok ki oğlum, neden iptal edecek?
Yok.
<laughs>
Ha. Vallahi güzel vurdu ha koçum benim. Hı.
O birine falan mı çarptı Ersin öyle şeye kaldı? Şeyin dizine çarpıyor herhalde.
Ne bileyim belli.
Necip Uysal'ın bakayım öyle mi?
Ha burada belli olur bakayım. He.
Aynen Necip'e çarpıyor. Necip'e çarpıyor. Ama ne ne diyoruz?
Oho.
Haşırt in the blackboard.
Bir sıfır.
Ya ya.
Ha böyle. Böyle.
<laughs> Yuvarlak bir şey. <laughs> Nani.
Ha.
Urfa kontraya çıktı Allah'ıma sol çaprazdan bindiriyor gene. Oha Rozier de geçti.
Sık lan.
Oo!
Allah! <laughs> İki tane gol lan. <laughs>
<laughs> Abi şok.
Dakika on dört iki sıfır.
<laughs> Beşiktaş şok. <laughs>
Beşiktaş ex oldu. <laughs>
Oğlum vallahi bunu hiç kimse beklemiyordu. Ben hiç beklemiyordum abi.
Urfa, Urfalıyım ezelden, Beşiktaş'ı severim.
Ana! <laughs>
Ezelden.
<laughs> Allah billahi var ya.
Hem <laughs> Aa, öncesinde faul var lan.
Orada far var mı Delali'de? Ama var yok ki.
Faul yok ama faul var.
Or orada far var, var var gibi görünüyor değil mi?
Ayağa dokunuyor.
Ama net bir daha görmem lazım onu karar vermek için ama var olmadığı için de iptal edemeyecek.
Ee, ama iki, iki tane gol de aynı köşe, aynı voley lan.
Gol yani. Ya ya Beşiktaş sen bu hallere düşecek takım mıydın lan? <laughs>
Öyle Urfa takımını söyleyince böyle komik geliyor değil mi?
Değil mi?
Urfa.
<laughs> Urfalı'ya mezelden yapıyor. <laughs> Vallahi billahi. Bir de Vodafone'da.
Tabii gel, ister misin üç dört olsun?
Ya. Üf. <laughs> Abi büyük takım oynamıyorsa aha böyle lağım olsun, ibret alem olsun, değil mi?
Ay! Ama he, her takım için öyle.
Vallahi. Her takım için, büyük takımlar için söylüyorum.
Ama öncesinde bir faul olabilir daha. Var diye.
Evet, o da bir ayrı bir parantez.
Var gibi gördüm. Var gibi gördüm, onu söyleyeyim. Ee, he.
Aslında bir daha gösterse emin olacağız da. Ama dediğim gibi bak, büyük takımlar hangisi olursa olsun, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon fark etmez.
Ha bakın. Yok lan, başka pozisyon.
Yok bu başka. Bu dört takımdan hangisi kötü oynuyorsa aha böyle bir ceza kessinler, hepsi aklı başına gelsin.
He.
Vallahi billahi.
Yarın Galatasaray için de öyle.
Hep, hepsi için, hepsi için. Vallahi billahi.
Ama öncesinde faul vardı sanki ya.
Olabilir ama var olmadığı için hiç umurlarında bile değil. Vallahi Beşiktaş geliyor. Redmond, Redmond.
Oy oy. Oh.
Oha.
Aferin lan. Allah! Tut lan. Oh.
Kapat. Allah'ını seveyim senin ya.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Dakika kırk bir. Urfa'ya helal olsun aga.
Yemin ediyorum helal olsun. Adamlar defansa defans.
Adamlar savaşıyor ya.
Ataksa atak. Pirese pire. Yemin ediyorum var ya. Kim Süper Lig takımı karıştırıyorum yani.
Hakikaten adamlar hakkını veriyor.
Vallahi.
Ne yalan söyleyeyim, veriyor.
Beşiktaş'ta şu anda takımlarından memnun ol, olması imkansız zaten değil mi yani?
Hani bu Beşiktaş'tan bir tırt olmaz ha ligde.
İşin gerçeğini konuşalım.
Yani.
Aha top kaybedildi. Oğlum lan lan lan.
Oy. Oha direkt. <laughs> Oh.
Kaleci kurtardı değil mi?
Oh. Out lan out.
Oğlum kaleci kurtardıysa helal olsun.
Direkt.
Yoksa direkt miydi o?
Direkt lan direkt.
Orta geldi.
Direğe çarpıyor.
Direkt.
<laughs>
Beşiktaş gelmeye başladı.
İlk, ilk yarı böyle bitsin.
Atarsa çevirir ilk yarı.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. iki sıfır e, Urfa önde.
Şok bir skor var.
Valla beklemiyordum ama iyi, güzel oluyor ya.
Şok. Ben de hiç beklemiyordum. Vallahi çok şaşırdım şu anda. İkinci yarı ne olacak çok merak ediyorum. Farklı bir Beşiktaş ortaya çıkabilir. Veyahut farklı bir Şanlıurfa'da izleyebiliriz yani.
Bakacağız, bakacağız.
İki tane daha atsa.
İkinci yarıda bakacağız neler olacak.
<laughs>
İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. İkinci yarıyla beraberiz. Valla Weghorst da girmiş. Valla döner mi bilmem ama güzel bir maç olacağını benziyor.
Dönmese Beşiktaş yani üzülür. Beşiktaşlar üzülür yani, öyle söyleyeyim.
Hadi bakalım Muhittin.
Hayırlısı. Beşiktaş bu sefer Cenk'le geliyor.
Oy! Kale aferin lan. Helal olsun.
İyi vurdu ama Yusuf'i de güzel kurtardı ha. Vallahi billahi.
Bak.
Ha. Urfa gene geliyor. Gol mü geliyor? Çık dışa gol olur lan.
Yap üçü.
Yap bitsin oğlum.
Bura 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 bura. Heh.
Sen kaldır.
Sen git. Ver lan buraya pası. Aslanım benim. Çevir şimdi gol olsun.
Allah! Hay sen direğine sokayım.
Direkt mi? Hepsini çıkardı lan.
Ya, ya Ersin ya direkt tam köşede oldu. N'Koudou Gedson. Oha lan nasıl paslaşıyor. Lan vurdurma onu.
Oo, oy.
Ne aman ya.
Sıçtık anasını.
Ama iyi geldiler. O evet, N'Koudou'yla N'Koudou'yla o kimdi lan?
Ya çarptı ya adamlar çarptı.
Weghorst mu? Yok şey. Gedson orada çok iyi paslaştı. İyi geldiler.
Dakika altmış altı, iki bir oldu.
Bir on dakika daha Urfa dayansaydı Beşiktaş sıçardı ama bu dakikada atmaları biraz Urfa sıçacakmış gibi bir durum oluştu yani vallahi.
Vallahi. Ya ne güzel taşak geçecektik. Neyse dur oğlum, belki atamaz. Belki atamaz.
Ya şimdi bunlar bunu attı, bir gaz alırlar. Urfa'da dağılır.
Yok yok. Urfa iyi oynuyor.
Şeyler olur ya.
İnşallah yani.
Ha?
Urfa iyi oynuyor lan, o kadar da kötü değil.
Beşiktaş elensin. Oğlum bir daşak geçecek lan bir Urfa. Lan ne oluyor? Oy.
Ha.
Ben birinci golü anlatırken iki geliyor amınıyım. Vallahi billahi.
iki bir oldu. Ben diyorum üç bir olacak. Sen ne diyorsun?
üç iki Beşiktaş çevirir.
Görürüz. Hadi bakalım. iki bir.
Beşiktaş, bence Beşiktaş çevirir. Öyle görünüyor yani.
Cenk
Çok basıyorlar ama çok ruhsuz bir Beşiktaş var ortada. Aha lan.
Ne oldu gene? Lan oğlum ne oldu gene? Gene Cenk attı lan.
Yapacağın işe sokuyorum Urfa. iki dakikada iki gol yedin ya. Maça bir kahraman lazım dedim ya amınıyım. Cenk beni mi duydu?
Ay anasını.
Ya Türkiye Kupası mı?
Belli üç bir olur ya.
Burada altmış dokuzda
Ya zaten kolay, <laughs> zaten kolay maç. <laughs>
altmış dokuzda attı bir de. Ya şimdi bu maçta şimdi aha offside yok.
Offside yok.
Bu maçın buraya gelmesi bile yani bir hayal ürünüydü. iki sıfır Urfa'nın öne geçmesi falan. Beşiktaş kendine geldi bir şekilde.
Oğlum Urfa kendini yeni gelinmiş gibi teslim ettin lan. İki dakikada bitti iş.
Hakikaten lan vallahi billahi. Ne güzel daşak geçecektik abi. Şimdi onlar bize daşak geçecek vallahi. İlk iki golle biz size daşak geçtik. Artık burada da siz daşak geçin, ne yapayım.
Bari uzatmaya gitmesi, atın biriniz bitsin ya. Uzatma istemiyorum.
Urfa atsın oğlum, Beşiktaş atmasın. <laughs>
Zaten kolay maç lan, bir şey olmaz.
Tabii oğlum kupa maç oğlum, Urfa kim lan?
Ya, ya Urfa.
Ha.
Şaka maka bir yana helal olsun Cenk'e. iki iki oldu.
Urfa'ya da helal olsun. Urfa'ya da helal olsun.
Ya Urfa helal olsun.
Vallahi helal olsun.
Abo.
Aha aha gene geldi. Ya bir siktir git ya.
Adamlar
Abi üç dakikada bir üç gol nedir ya? beş dakikada üç gol ya.
Adamlar halı saha modunu açtı lan, yemin ediyorum.
Urfa ya insan ilk yarıda oynadı prime oyunu, yani bir Paris Eyfel Kulesi'ni düşün. Diğer tarafta bizim bu Adana Gülçe Paşa mı? Bu kadar bir düşüş yaşandı ya.
Oğlum onu bunu bırak da bunlar beş dakika içinde üç iki yaptı ha.
Bir okul müdürü N'Koudou, bir Weghorst girdi. İşte bir değişik oldu, üç iki oldu ya.
Bir de çok kolay ya. Ulan.
Ama ben dedim abi üç iki olur dedim. Var. Bu gidişle dört beş gelse de şaşırmam yani. Urfa dağıldı çünkü.
Allah'ım gole bak ya, ne kadar kolay ya.
Ulan Urfa madem böyle olacaktı niye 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 o iki golü attın amına? Bari direkt yiyeydin, bize boşuna heyecan yapmayaydık. Boş yere millet bize daşak getirecek bu sefer.
Ee, ilk önce Urfa'nın gollerini izleyecekler, sonra biliyorlar üç iki olduğunu.
He, bize daşak getirecek. Ama olsun Urfa oğlum.
Ah mis.
Urfa, Urfa'yı yendiniz diye mi daşak, daşak getirecek?
He he he.
Allah Allah.
<laughs> O.
Sen sanırsın Manchester United'la oyna Allah Allah.
He, Urfa kolay takım oğlum.
Tabii canım, normal yani.
<laughs>
Beşiktaş'ın iki sıfır geriye düşmesi bile anormal. Rozi'ye bak lan. Sanırsın Şampiyonlar Ligi maçında.
Sıçtık. dört geldi.
Vurdurma gol olur.
Ananı.
E amına.
Adamlar otoban otoban.
Vurdurma gol olur dedim ya. İnadına vurdurur zaten.
Anasını satayım dört iki oldu ya. iki sıfırdan dört iki. Ulan on dakikada nereden nereye geldik be. Vay be. Ha belliydi sanki ya.
Yani Beşiktaş'ı yeneceğine ben şüphe etmemiştim zaten de.
Ama Rozier'in de
iki sıfır olunca bir tık ümitlendim yani.
Rozier'in de hakkını vermek lazım.
E ne dedim oğlum, adam Şampiyonlar Ligi mücadelesi gibi gitti kayda aldı topu ya. Ha Weghorst temiz yere vurmuş ha. Köşeye şlop diye girmiş valla.
Oğlum nan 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 o gol müziği Fener'in değil mi lan? Ha.
Ne bileyim oğlum ya.
Ben mi yanlış duydum ama Fener'in gol müziğini çaldılar sanki.
San, zannetmem öyle bir hata yapsınlar.
Belki Weghorst'ta Evet.
dört maç bitti. Ulan bekledim dedim göte bana belki dedim son dakika üç üç olur bir şey olur dedim. Adam dörde attı bitti. Yani
Olmadı.
olmadı.
Evet arkadaşlar maç bitti. dört iki bitti. Vallahi güzel bir maç oldu. Beşiktaş çevirdi maçı.
İlk yarıda Urfa, ikinci yarıda Beşiktaş güzel oynadı zaten.
Güzeldi ya. O kadar kötü değil.
Beşiktaş turu geçer zaten, ben öyle düşünüyordum ki öyle de oldu. Tebrik ediyoruz, artık lig başlasın lig. Bunları geçek.
İki gün sonra, iki üç gün sonra zaten lig başlıyor arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evet.